Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. Aziz ve muhterem müminler, okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır: Hiçbir peygamber emanete hıyanet etmez. Kim emanete yani kamu malına hıyanet ederse, kıyamet günü hainlik ettiği şeyin günahı boynuna asılı olarak getirilir. Sonra da hiçbir haksızlığa uğratılmaksızın herkese kazandığının karşılığı tas tamam ödenir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde ashabına hitaben buyuruyorlar ki, müflis kimdir biliyor musunuz? Sahabe-i kiram efendilerimiz, müflis parası ve malı olmayan kimsedir şeklinde cevap verirler. Bunun üzerine Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurur: Şüphesiz ki ümmetimin müflisi kıyamet günü namaz, oruç ve zekat gibi ibadetlerini yerine getirmiş olarak Allah'ın huzuruna çıkar. Bununla beraber kimine sövmüş, kimine iftira etmiş, kiminin malını yemiş, kiminin kanını dökmüş ve kimini de dövmüştür. Bu durum karşısında onun iyiliklerinden elde ettiği sevaplar kendisinden alınarak hak sahiplerine dağıtılır. İbadetleri ve iyilikleri ihlal ettiği kul haklarını ödemeye yetmezse hak sahiplerinin günahlarından alınıp kendisinin günahlarına eklenir. Böylece sevapları gitmiş, günahları artmış, neticede iflas etmiş olarak cehenneme atılır.
Değerli müminler, dinimiz İslam'ın mesajlarının, emir ve yasaklarının, hasılı tüm esaslarının merkezinde hep hak kavramı vardır. Bu itibarla Rabbimiz, kendimiz, diğer insanlar, yaşadığımız çevre ve tabiatla olan her bir münasebetimiz hak kavramı ile yakından ilgilidir. Hak hem sorumluluklarımızı hem de korumamız, gözetmemiz gereken maddi ve manevi imkanları ifade eder. Hak bir yönüyle Allah'ın hakkına, bir yönüyle de kul hakkına taalluk eder. İslam'da kamu hakkı Allah hakkı kapsamında değerlendirilmiştir. Kamu yarar ve düzeninin gerçekleşmesi, toplumun huzurlu ve güvenli bir hayata sahip olması bu haklara riayete bağlıdır. Kamuya ait her türlü imkan ve nimetin, topluma ait mekanların, araç ve gereçlerin, çevre ve tabii kaynakların adalet, hakkaniyet ve liyakat çerçevesinde kullanılması gerekir. Değerli müminler, dini, ahlaki değerlere duyarsızlaştığında, ahiretteki hesap unutulduğunda, helal haram sınırlarına dikkat edilmediğinde, hak kavramı önemini yitirdiğinde kamu imkanlarını suistimal edenler çoğalır. Böyle bir toplumda ise ne kamu hizmeti layıkıyla gerçekleşir, ne de insanlar birbirlerine güvenir. Güvenin kalmadığı yerde de huzurlu bir hayattan söz edilemez. Oysa kamu malı emanettir. Bu emanete ihanet etmek kişiyi hem dünyada hem de ahirette ağır bir vebal altına sokar. Rahmet elçisi bu ağır vebale karşı insanları şöyle uyarıyor: Kim hakkı olmayan bir karış yeri bile almasın, alırsa Allah kıyamet gününde 7 kat yeri onun boynuna dolar. Sizden kimi bir işte görevlendirirsek ve o da bizden iğne miktarı ya da daha büyük bir şeyi gizlerse bu bir ihanet olur ve kıyamet günü onu kendi elleriyle getirir.
Değerli müminler, kamuya ait mallarda bütün toplum fertlerinin eşit hakları vardır. Dinimiz başkalarının hakkını, kul hakkı, kul haklarının gasp edilmesini ise emanete ihanet olarak değerlendirmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu konuda şöyle buyuruyorlar: Kimi bir işte görevlendirip yaptığı işin karşılığı bir ücret verdiysek, onun bu ücret dışında alacağı her şey emanete hıyanettir. Aziz müminler, her şeyin ayan beyan ortaya çıkacağı ahirette hüsrana uğrayanlardan olmamak, cehenneme düşmemek için haramlara bulaşmadan ömrümüzü helal dairede sürdürmeye özen gösterelim. Kamu mallarını birer emanet olarak kabul edelim. İhlal edilen her kamu hakkının, zayi edilen her kamu malının birer kul hakkı ihtiva ettiğini asla unutmayalım. Ve yine unutmayalım ki ahirette milyonlarca insanla helalleşmek imkanı olmayacaktır. Hutbemi Efendimiz Aleyhisselam'ın bu meyandaki bir hadisiyle bitirmek istiyorum. Hiç kimse Allah'ın kendisine takdir ettiği rızkı elde etmeden ölmeyecektir. Öyleyse Allah'tan hakkıyla sakının ve rızkınızı güzel yoldan isteyin. Helal olanı alın, haramdan kaçının. Kâle aleyhissalatu vesselam, "Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Elhamdülillah, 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 hamdel kâmilîne vessalâtu vesselamu alâ Resulina Muhammedin ve âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zîmen li nebiyhi ve tekrimen li safih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk Allahümme salli alâ Muhammed. Kemâ salli. Allahümme إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Hazretleri buyuruyor ki, muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. Onu düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.